Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan varsa ses versin. Ses veremiyorsa bir yere üç kere vursun. Aferin oğlum. Aferin oğlum, gel. Gel oğlum. Arkadaşlar enkazdaki risklere dikkat edin.
Ben tekrar geliyorum Ali Günay.
Kendinizi kollayın, tamam mı?
Tamam.
Ağaç uçları, metal uçları, çiviler, dikkat edin arkadaşlar.
Abi biraz bekleyelim. Lazım olacak.
Hayır. Biri kafasına alması, biri altına parmak.
Yıkılmış parça mı? Bu şey mi?
Tatbikatın amacı da neydi? Kurumlar arası işbirliğini arttırmak ve sahada acil durumlarda nasıl hareket ettiğimizi görebilmek. Yani yeteneklerimizi görmek istedik aslında. Bizimle beraber İl Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, 54. Mekanize Tugay Komutanlığımız, itfaiyemiz, AFAD'ımız, MAKMA, EDAK, arama kurtarma ekiplerimiz hep beraber bir tatbikat yapıldı. Bu tatbikatta senaryo şu şekildeydi. Saros Körfezi'nde meydana gelen 6,2 şiddetinde bir deprem vardı. Ve deprem sonrası Karaağaç'ta bulunduğumuz yerde, bulunduğumuz adreste bir metruk binada insanların enkaz altında kaldığını öğrendik. Kimlerdi enkaz altında kalanlar? Düzensiz göçmenler. Toplam 38 kişiydi düzensiz göçmenler. 4'ü eksti, vefat etmişti. 34'ü de sağ salim bir şekilde enkaz altından çıkarıldı. Burada tekrar söylüyorum, kurumlar arasındaki koordinasyon ve sahadaki acil müdahale yeteneklerimizi gözden geçirmiş olduk. Çok verimli bir tatbikat olduğunu düşünüyoruz.